Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Fenerbahçe Galatasaray maçına tepki vereceğim. Gerçekten maç öncesi harika bir atmosfer verdi.
Fenerbahçe'de Nelson Semedo, Archie Brown, Edgar Alvarez ve En-Nesyri.
Harika bir görsel şölen vardı. Eminim ki çok güzel bir derbi olacaktır.
Son lig maçına göre
Hadi hemen tepkiye geçiyoruz.
farklılık gösteren 4 isim.
Tepkiye geçmeden önce de maç skorumu söyleyeceğim. Bence bu maçı 2-1 alacağız.
Galatasaray'da Uğurcan Çakır, İlkay ve Victor Osimhen, Okan, Oosterwolde.
Maça geçiyoruz. Tribün harika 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 bir atmosfer var.
En-Nesyri'ye doğru.
Çok iyi.
İlk kontrolü En-Nesyri müdahale ediyor.
Sığır presi. Açtık. Aldık.
Kazandırdı İsmail'e. İsmail'den sol kanada doğru.
Hadi İso.
Kerem'in olduğu yere. Kerem Aktürkoğlu içeriye dönemedi son anda.
Aç ortayı. Ah ah.
Davinson Sanchez müdahale etti. Taç. Gabriel Sara ve İlkay Gündoğan. Topun gerisindeki isimler.
Şu an serbest vuruş kullanıyorlar. İlkay çok iyi kullanır.
Saçarak kullandılar.
Dikkat edelim.
Gabriel Sara. Yeniden döndü sağ kanada İlkay'a. İlkay orta hazırlığı yaptı.
Abi kötü bir orta olsun.
Ortayı uzak bölge. Osimhen. Osimhen yükseldi dışarıya.
Osimhen iyi yükseldi ama etkili bir kafa vuruşu değildi.
Victor Osimhen. Galatasaray'ın yakaladığı en iyi şans şu ana kadar.
Geliyorlar. Bizim şu an forvet hattı çok kötü. Özellikle En Nesyri ve Asensio'yu ben göremiyorum.
İlkay'ın ortası, Osimhen'in kafası dışarı.
Kerem de dahil. Bir türlü Sanchez'i geçemiyor Kerem. Yani sol tarafımız çöp.
Archie Brown ve Galatasaray yedek kulübesinin olduğu bölgeye yöneldi.
<laughs> Okan Buruk yine kart yememek için kulübede saklandı.
Okan Buruk'a sözlü bir uyarıda bulundu maçın hakemi.
<laughs> Ay çok iyi olay.
En-Nesyri koşuyor yine Abdülkerim'le hava topu mücadelesinde buluştular.
Oğlum asa harika.
Doğru indi Uğurcan. Bir kaleciden diğerine.
Ah. Ah.
Sara'ya döndü. Sara sokuldu içeriye. Şut şansı.
Dikkat.
Sara vurdu.
Dikkat.
Ve top dışarıda.
Oo.
Gabriel Sara maçın en net pozisyonu. 27. dakika.
Güzel, güzel vuruş.
Barış Alper şimdi.
Ya abi saçma bir gol yemeyelim ya.
Barış Alper. Sane. Uzak mesafe. Sara çekti. Sıyrıldı. Leroy Sané ikinci rakibi sıyrıldı.
Abi dikkat edelim.
Sara gol!
Dikkat ya amına koyayım, dikkat ya.
Leroy Sané. Galatasaray 1-0 önde.
Ya gerizekalılar ya.
27. dakika.
Çarpıştı gol yedik ya.
Savunmadan seken top Ederson'u yanıltıyor.
Kafanızı sikeyim sizin ya.
Leroy Sané Galatasaray 1-0 önde. Derbide 1-0 önde.
Döner amına. Of.
Süper Lig'de 4. golü Leroy Sané'nin. İşte gol öncesi. Sanchez. İki Fenerbahçe oyuncu anlaşamadı, çarpıştı.
Ya ikisi eşek gibi çarpışmış ya.
Sané böyle aldı.
Eşek gibi çarpışmış.
Barış Alper o da iyi kontrol edemedi ama Sané kendi hazırladı. İki rakibinden sıyrıldı.
Baksana abi çok rahat attılar ya.
Vurdu. Ederson takım arkadaşına top çarptı.
Çok rahat attılar ya.
Yön değiştirdi. Kontrpiyede yakalandı ve bu golle Galatasaray 1-0 öne geçti.
1-0 geriye düştük. Yine geriye düştük. Zor döner. Galatasaray maçında 1-0'dan geri dönmek çok zor. Aman bu Beşiktaş değil ki.
Oosterwolde.
Nasıl ceza alanı içinden Kerem geliyor.
Çok güzel bir noktadan. Çok güzel bir noktadan.
Kerem kaleye doğru son anda müdahale Torreira'dan.
Ya bir kere de etkili olalım ya.
Sağ kanada açıldı top. Semedo onun ortası ceza alana indi. Uzak bölge bir vuruş dışarıya. Yakın mesafeden dışarıya.
Çok kötüyüz. Çok.
Kullandı köşe vuruşunu. Uzak noktaya doğru açıldı. Hava topu mücadelesi. Boşta kaldı top.
Vur.
Gelişine bir vuruş. Havadan gol anı.
Vur vur.
Gol!
Gol!
Çok ilginç bir gol.
Gol!
Fenerbahçe 1-1'i buldu.
İşte bu be!
Fenerbahçe 1, Galatasaray 1 derbide. Karşılıklı goller. 44.
Gol!
dakika. Sevinme sırası Fenerbahçe'de. Uğurcan kontrol edemiyor yakın mesafede.
Helal olsun oğlum, nasıl çıkarmadılar ya? La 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 la. Sakın ha, sakın.
Değişik açılardan golü izleyicinin ortası.
Gol iptal falan yok. Hissettim sanki ya, böyle yaptım.
Çok uzaklaştı, bulamadı ilk anda. Gelişine En Nesyri. Sonrasında yaşananlar yakın mesafede.
<laughs> Aa, Nesyri gol atmış.
Kazımcan kafayla çeviriyor. En Nesyri vuruyor. Savunmadan seken top.
Aslında Alvarez'i değmiş. En son, yoksa zor.
Yakın mesafeden topun kontrolünü sağlayamadı.
Ya ne oluyor ya?
Yardımcısından pozisyonu izlemesi yönünde tavsiye aldı Yasin Kol.
Ne izlemesi abi ya? Oo. Kesin iptal edecek, kesin. Allah kahretmesin.
Hava topu mücadelesinde. Milan Skriniar ilerideydi.
Skriniar'ın eline çarpıyor.
Davinson Sanchez dokunamamıştı.
Sanki eline çarpıyor. Of.
Bir elle oynama var mı yok mu? Bununla ilgili pozisyonu izliyor şu anda.
Abi elle oynama. Gol iptal edecek.
Maçın hakemi kısa süre izledi.
Allah kahretmesin.
Sahaya döndü. Evet, ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Elle müdahale işareti var Yasin Kol'un.
Allah kahretmesin ya.
Milan Skriniar görüntüde.
Allah kahretmesin.
İsmail sol kanada Kerem'in olduğu yere doğru.
Abi düzgün temiz bir gol atalım.
Kerem Aktürkoğlu. Davinson Sanchez karşısında sıyrılma arayışında sıyrıldı.
Şunu geçerse tamam.
Ortaya doğru yerden Lemina. Seken top İsmail hata devam ettiriyor.
Hadi.
Ceza alanı sıyrıldı. İkinci hamleyi yaptırmadı Davinson Sanchez.
Ya ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Osimhen'e doğru. Osimhen Semedo'dan kurtuldu. Edson Alvarez.
Alın artık.
Mücadelesi devam ediyor Osimhen'in. İsmail
Ya
Osimhen. Hemen kullanıldı.
hadi hızlı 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 hızlı.
Kerem Aktürkoğlu. 45+4 Kerem. Cezalara sokuldu, yaptı ortayı. Torreira dönen top.
Ya yapacağın ortayı.
Asensio. Asensio dışarıda.
Of.
Az farkla dışarıda. Gelişine vurdu. Keze döndü.
Bitir. Lan bitirsene, atak yok ki.
Lemina. Sanchez.
Ne yapıyor bu hakem ya?
Tekrar Lemina.
İlkay.
Oğlum bastırın alın şu topu ya. Zaten hakem bitirmiyor.
Gabriel Sara. Derbide ilk yarı bitiyor sevgili seyirciler.
Evet, ilk yarı bitti. İlk yarıda rezalet bir oyunla yenilmeye hak edecek bir oyunla oynadık.
Fenerbahçe 0, Galatasaray 1 ilk yarı skoru.
Galatasaray şu an penaltı bekliyor. Bence penaltı falan değil. Penaltı olduğunu düşünmüyorum.
Leroy Sané'nin golüyle devreyi 1-0 önde bitiriyor Sarı Kırmızılar.
Bizim iptal olan gol de doğru karar. Skriniar'ın eline çarpıyor net bir şekilde. Havaya kalkarken eli böyle şurasına çarpıyor. Ve doğru karar olduğunu düşünüyorum. Onun dışında ikinci yarıda Tedesco'nun yapması gerekenler Kerem'in yerine Talisca oynamalı. Asensio umarım daha iyi olur. En Nesyri yerine de John Duran'ı bekliyorum. İkinci yarıda görüşürüz. Bence ikinci yarıda goller devam edecektir. Bye. Sıfır şaka.
Hamlelerini, ilk hamlelerini gerçekleştirecek.
Şu an yenilgiyi net ama net bir şekilde hak ediyoruz.
John Duran ve Talisca ikilisi görüntüde.
Hatta bence bir tane az yedik. Bir 3-4 tane falan atılması lazımdı şu ana kadar. Hadi be, hadi be.
Tekrar Nene. Nene'den John Duran'a. Archie Brown.
Ne oldu amına koyayım?
Değil dedi. Yasin Kol. Gabriel Sara. Ayağa kalkamadı.
Dalga mı geçiyorsun baba ya sen?
Saatini gösteriyor tribünlere. Ederson'a sarı kart çıktı.
Pozisyon devam etmiş. Yaptığı şeye bak ya.
Dik müdahale Alvarez'den.
Helal be Alvarez.
Nene.
Nene pırpır. Çok iyi. Kerem'den kat kat iyi.
Alvarez.
En Nesyri de çıkarken ıslandı, hak etti.
Asensio'dan sağ kanada. Semedo. Anderson Talisca.
Of.
Kazımcan. Kazımcan kaybetti. Fenerbahçe hata.
Sonunda aldık.
Anderson Talisca.
Hadi abi.
Talisca. Çaprazda biraz bekledi.
Yap bir şey.
Talisca bir çalım attı Talisca. Abdülkerim'den geri geldi.
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Alvarez top aldı. Alvarez.
Şu an bayağı kalabalığız.
Alvarez'in pası. Semedo'ya. Semedo yaptı ortayı ceza sahasına. Talisca'ya açtı. Davinson Sanchez.
Yani.
Victor Osimhen koştu. Archie Brown koştu.
Of.
İlkay. Gabriel Sara.
Hadi değerlendirelim. Çok kalabalığız. Ya değerlendirelim şu topu ya. Ne oluyor amına koyayım ya? Spikerin sesi gitti oğlum. Spiker sesi yok. Niye böyle oldu ya?
Ceza alanı yine çok çok hareketli. 78. dakika içindeyiz. Nene geldi, uzak noktayı düşündü. Uğurcan çift yumruk. Asensio. Archie Brown. Sola döndü. Nene bekletmeden havalandırdı uzak bölgeye doğru. Edson Alvarez. Son bir gayretle çevirmek istedi, başaramadı. Yasin kol işaretini verdi. Anderson Talisca. Dakika 84. Talisca geliyor. Talisca üstten out. Archie Brown. Alvarez. Saradan sıyrıldı, kaleye baktı. Vurdu kalecinin üzerine. Uğurcan'da kaldı top. Talisca. Levent. Orta hazırlığı. Gabisi içeriye doğru gönderiyor. Bir kafa gol! Fenerbahçe! Jhon Duran'la 1-1'i buldu 90+5. Jhon Duran! Jhon Duran attı. Sane John Duran'da.
Maç bitti. Maç bitti maç. Daha niye gol atıyorsunuz?
Büyük sevinç yaşıyor Fenerbahçe.
Beşiktaş derbisinde takımına hayat veren isimdi.
Hiç sevinmedim. Bunu da iptal et. Bunu da, bunu da.
Oyuncu değişikliği Galatasaray'da. Berkan Kutlu. Torreira değişikliği.
Kendi sahamızda 3 yıldır yenemiyoruz ya. Yenemiyoruz. Hadi lan.
Asensio top önüne aldı savunma arkasına. Leroy Sané son anda dokundu.
Çabuk çabuk.
Taç atışını kullanıyor. Fenerbahçe hemen kullandı Oğuz. Levent. Sıyrıldı rakibinden Sanchez'den.
Hadi.
Edson Alvarez. Skriniar.
Oğlum hadi ya. Şu golü atalım. Son dakika golü. Allah'ım ne olur.
Asensio hazır. Son bölümler gerçekten nefes kesiyor derbide.
Allah'ım ne olur gol olsun. Allah'ım ne olur gol olsun.
Ceza alanı içindeki hareketlilik oyuncuları uyardı hakem sakin olmaları gerektiği konusunda.
Hadi ya hadi. İnşallah gol olur.
İşaret geldi.
Hadi.
Asensio havalandırdı ceza alana doğru. Uzak bölgeye açıldı Arda. Top tehlike bölgesinde. Karambol anı, ceza alanı.
Lan!
Bir türlü uzaklaştırılamadı. Vuruş havadan döndü ikinci hamle. Icardi.
Al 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 al.
Atak sürüyor.
Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Out.
Ne yapıyorsun ya? Ana
Şu anda bu pozisyondan sonra kale vuruşunun kullanılmamasını istiyor hakem.
Lan yürü git lan. Penaltı yok.
Bekletiyor. Bu karambolle ilgili VAR odasında şimdi inceleme gerçekleşiyor.
Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Of. Ya bitirme maçı ya. Bitirme ya.
Icardi yükseldi, dokunamadı. Yunus hata devam ettiriyor. Yunus aradan gönderdi. Icardi'ye gelmedi. Uzaklaştıran Skriniar. Büyük heyecan bitti. Maçın sonucu 1-1.
Allah kahretmesin.
Derbi bitti.
Allah kahretmesin.
Trendyol Süper Lig'de 14.
Allah kahretmesin.
haftada Kadıköy'de taraflar yenişemiyor.
Allah kahretmesin.
Fenerbahçe 1, Galatasaray 1.
Amına böyle işin ya. Beraberlik ne ya? Beraberlik ne ya?
Leroy Sané'nin golüyle öne geçti Sarı Kırmızılar. Ve 90+5'te John Duran kafayla topu ağlara gönderdi.
Hiç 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 memnun değilim. Bence bu maçın kesinlikle ama kesinlikle hak eden Galatasaray'dı.
Fenerbahçe'ye beraberliği getirdi. Zirve yarışında böylece Galatasaray'ın puanı 33.
Hiç memnun değilim.
Fenerbahçe'nin 32 oluyor.
Abi şampiyon olmak istiyorsan yeneceksin kendi sahanda ya.
Trabzonspor 31 puanda. Zirvede gerçekten nefes kesen bir yarış.
Bıktı amına koyayım ya. Sıktı kardeşim bu ya. Kaç senedir üst üste ya.
Bıktık ya, vallahi bıktık ya.
Derbinin atmosferine, heyecanına yakışan bir maç oldu.
Abi bu maçı kaybetmemizin birinci sebeplerinden birisi benim için kaybetmektir, beraberlik. Ben kabul etmiyorum yani.
Ve günlerdir konuşulan mücadelenin sonunda 90 dakikanın bitiminde Galatasaray son anlara kadar 1-0 öndeydi ama skor üstünlüğünü koruyamadı.
Şampiyon olmak istiyorsan bu maçı kazanacaksın. Kaybetmemizin nedeni Tedesco'dur. Sen niye kardeşim En Nesyri'yi alıyorsun ya?
Son sözü John Duran söyledi.
Niye En Nesyri alıyorsun? Gördün işte John Duran gol atıyor.
Beşiktaş derbisinde sahne almış 83. dakikada çok şık bir gol atmıştı.
John Duran kardeşim, John Duran'la başlayacaktık biz ya.
Ve 3-2'lik galibiyeti getiren isim olmuştu John Duran.
Aynı şekilde Kerem çok geç çıktı.
Bu kez Galatasaray derbisinde 90+5'te sahne aldı.
Sanchez onu yedi bitirdi yani. İsmail kötüydü. Ederson'un saçma sapan uzun topları, beyinsiz beyinsiz hareketler.
Taraftar, iki takımın taraftarı
Sanki bizde Haaland var anasını satayım. Rodri var amına koyayım.
oyuncularını çağırdı.
Topu dikiyor anasını satayım ya.
Maç sonunda alkışla destek verdiler, tezahüratla destek verdiler.
Vallahi bu maçta kesinlikle yenilmeye hak ettik. Ya yazıklar olsun ya, yazıklar olsun ya.
Zaman zaman tansiyonu yükselen bir derbiydi.
Harbiden yazıklar olsun.